Gelen de var belki fotoğrafı.
Kıymetli misafirler, saygıdeğer basın mensupları. Bugün yine burada e, milletvekili aday adaylığı açıklamamızın birine daha bizleri yalnız bırakmadığınız için çok çok teşekkür ediyorum. E, Emel kardeşimiz yönetimlerde yer almış, e, büyük e, özveri ve çalışkanlık göstererek e, sürecini, yöneticilik sürecini tamamlamış bir kardeşimiz olarak bundan sonraki süreçte de verilen her görevi layıkıyla yerine getireceğinden hiç kuşkum olmadığı e, Emel kardeşime bundan sonraki bu kutlu yolda e, Allah yol açıklığı versin diliyorum ve başarılar diliyorum. Sözü kendisine bırakıyorum.
Ramazan resim çekiyor.
Fotoğraf alalım arkadaşlar. Fotoğraf alacak.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarım, değerli belediye ve il genel meclisi üyelerim, çok kıymetli yöneticilerim, hepsi birbirinden değerli aday adayı arkadaşlarım, Uşağımızın güzide basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayımızın ilk cumasında bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben Emel Taşkın. üç Haziran bin dokuz yüz seksen dört Uşak doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimi Uşak'ta tamamladım. Halkla İlişkiler mezunuyum Anadolu Üniversitesi ve halen emlak yönetimi öğrencisiyim. on üç yaşından bu yana müzik ve resme olan sevdam kaynaklı birçok program ve organizasyonlarda yer aldım. Huzur evlerinde yaşlarımıza müzik, Çocuk Esirgeme Kurumu'nda çocuklarımıza gönüllü annelik, S M A'lı çocuklarımıza sosyal medya üzerinden yardım toplama gibi birçok sosyal projelerde yer aldım ve yer almaya da devam edeceğim. Çalışma hayatı benim için kolay geçmedi. Hem çalışıp hem müzikle uğraşmak Uşak şartlarında zorlayıcı bir süreç oldu. Ama asla vazgeçmedim. iki bin on dört yılında evlendim. Bu evlilikten iki tane kızım var. Ben, e, anne olmadan önce de anneydim. Eşimin ilk eşinden iki oğlum var. Küçük yaşlarından beri ben büyüttüm. Onlar bana anneliğin en kutsal görev olduğunu öğretti. Onlara da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Sanırım en büyük özelliklerimden birisi de bu. İnsanları seviyorum ve insanların hayatlarına dokunabiliyorum. Hayatın tüm zorluklarına rağmen ne işimden, ne müzikten, ne eşimden, ne çocuklarımdan, ne de bu ülkeye olan sevdamdan asla vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim de. Vazgeçmek korkakların işidir. yirmi yıllık iktidarın her türlü baskısı ve engeline direnerek iki bin on yedi yılında meydanlara çıkan Cumhuriyet Kadını Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in de dediği gibi medeniyet yolunun taşlarını sadece cesurlar döşer sözünü kendime şair, şiar edindim.
Memleket siyasetine ilgim küçük yaşlardan beri mevcuttu. Sandıkta oy kullanmaktan öteye bir şeyler yapma gerekliliğini hep yürekten hissettim. Bu hisle iki bin on dokuz yerel seçimlerinde gönüllü olarak İYİ Parti Belediye Başkanlığı'nın seçim müziklerini yaptım. Partimin başarısı için gayret gösterdim. İYİ Parti Uşak İl Yönetimine seçildim. Siyasi çalışmalarıma hala devam etmekteyim. Biz bu ülkeyi atalarımızdan miras değil, çocuklarımızdan emanet aldığımızı düşünüyorum. Bir anne olarak kendi çocuklarımın, memleketimin çocuklarının daha mutlu, daha huzurlu, daha zengin, daha adaletli bir ülkede yaşaması ve yaşadığı ülkede sevgi dolu, huzurlu olmasının, sevgi dolu, huzurlu olmasını yürekten istiyorum. Güzel memleketimin ekonomiden sağlığa, adaletten eğitime, sosyal devlet anlayışından kadın haklarına kadar birçok alanda iyi yönetilmediğini düşünüyorum. Aktif siyasette bunları düzeltmek adına katkı sağlayabileceğime inanıyorum. Güçlü Türkiye için ben de varım diyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri liseye başladığı yıllarda bir Arap binbaşısının kavmi necip bir milletin evladına nasıl karşı gelirsin diyerek tokat attığı bir Anadolu çocuğunun iki damla gözyaşında Türklük şuuruna erdiği gibi ben de başka ülkelere gitme hayalinin önüne geçip vatanımızı yaşanabilir bir ülke haline getirmenin hayaliyle yanıp tutuşmaktayım. Bireysel özellikler olarak ülkemizin insanının sorunlarının her şeyden önce iyi bir dinleyicisiyim. Şehrimin esnafının, köylüsünün, işçisinin, memurunun, emeklisinin, gencinin, kadınının sorunlarını meclis çatısı altında ifade edip çözme becerisini gösterebilecek gücü ve özelliği kendimde görüyorum. Muhtaç olduğum kudret damarlarımdaki asil kanda mevcuttur. İYİ Parti Eskişehir Milletvekilimiz Sayın Arslan Kabukçuoğlu'nun mecliste açıkladığı verilere göre astronomik rakamlara ulaşan asgari ücretli çalışan oranı yüzde altmış iki nokta elli dörttür. Yani her on kişiden yedisi asgari ücretle çalışmaktadır. Bu oran Almanya'da yüzde beş, Avrupa ortalaması ise sadece yüzde dokuzdur. Yani biz toplum olarak sefalete mahkum edildik. Asgari ücretli çalışan üç harfli market indirimini takip eden, çocuklarının isteklerini yerine getiremeyen bir anneyim. Biz necip bir milletin şükretmesini bilen bireyleriyiz. Lakin çocuğunun istediğini yerine getiremeyen bir babanın, bir annenin şimdi param yok, sonra alırız yutkunuşunun acısını da yirmi yıldır en deriniyle yaşayan bir milletiz.
Biz bunları hak etmiyoruz. İyi kadrolar, iyi insanlar, iyiliğin kadrini ve kıymetini bilen liyakatlı kadrolarla biz varız. Biz umutluyuz, biz Yüce Türk milletinin umut verenleriyiz. Çıktığım bu kutlu yolda aday adaylığım şahsıma, partime, vatanıma ve Yüce Türk milletine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Katılımlarınızdan ve desteklerinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tekrardan Cumhuriyet ayarlarına dönmek için, andımızı tekrardan okutmak için.